Kutadgu Bilig sözlüğünü duydun mu?
Evet, bu Kutadgu Bilig yani mutluluk veren bilgi anlamına gelen Yusuf Has Hacib'in yazdığı ünlü bir eserdir. on birinci yüzyılda yazılmış bu eser, Türk İslam kültürünün önemli metinlerinden biridir. Toplumsal düzen, adalet ve devlet yönetimi gibi konuları ele alır. Bu konuda merak ettiğin bir şey var mı?
Yazılma amacı nedir? Kimlere yöneliktir?
Kutadgu Bilig, ideal bir yönetim ve toplum düzeni hakkında rehberlik etmek amacıyla yazılmıştır. Eser, hükümdarlar ve yöneticiler başta olmak üzere devlet adamları ve toplumun ileri gelenlerine hitap eder. Toplumun nasıl mutlu ve adil bir şekilde yönetilebileceği üzerine öğütler verir. Bu yönüyle bir siyasetname niteliğindedir.
Türk geleneklerinin İslam içerisinde yoğrulması ama bir taraftan da yazarı tarafından Türkçe olarak bir ideal toplumun nasıl olacağı ifade edilmektedir. Sanıyorum bugün siyasetle ilgilenenlerin ve Türk kimliklerini ön plana çıkartanların bu kitabı bir daha okumasında büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum.